Hakem düdüğüyle maç başladı. Top şimdi Ataşehir City'de. Atıyorum Hüseyin. Şimdi top Yıldıray'da, Ataşehir City için tehlikeli bir atak. Yıldıray'ın pası. Kaleye baktık. Kaleciden güzel bir kurtarış, taç. Yıldıray rakibinden sıyrıldı. Yıldıray. Yıldıray pası geçmedi şimdi. Ogün. Ogün'ün pası. Kaleciden seken top. Batu. Batu'nun pası Semih Yıldıray'a bıraktı. Yıldıray'ın vuruşu, top alt farkla dışarıda. Efrail. Pası Ogün. Alican. Alican'ın ortası. Ali. Ali kontrolü, Ali mükemmel bir gol. Yıldıray. Yıldıray kaleye baktı. Emircan'da kalan top. Kaleciden güzel bir kurtarış. Yıldıray'ın pası. Semih. Kaleciden harika bir kurtarış. Batuhan. Semih. Batu. Batu'nun pası. Emircan vurdu ama kaleci. Yıldıray'ın pası Semih. Semih pası içeriye. Emircan'ın vuruşu, top out. Taca gönderdi. Ataşehir City taç atışını kullandı. Yıldıray. Yıldıray'ın vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Top şimdi oyunda. SOĞANLIK. Topu uzaklaştırdı. Şimdi Ogün. Tehlikeli bir atak şansı. Ogün. Ogün'ün pası. Mükemmel bir gol Ahmet. Topu ağlara yolladı. Gün. Kaleciden dönen top Nurettin. Nurettin'in pası Yıldıray'a. Yıldıray. Yıldıray'ın pası Semih'e. Semih. Semih kaleye baktı. Topu asfaltta dışarıda. Ramazan. Ramazan'ın ortası. Ali.
Ali Nurettin'e geçti. Pası. Ramazan, top dışarıda. Kaleci kalesinden ayrılıp uzaklaştırdı topu. Ramazan. Şimdi Semih'te kaldı top. Semih. Semih'in pası. Yıldıray'a vuruşu. Top asfaltta dışarıda. Faulü verdi. Emircan. Kaleci geçti. Direkten dönen top. Ahmet. Top şimdi Soğanlık'ta Alican. Alican'ın pası. Ali. Ali'nin vuruşu. Topu asfaltta dışarıda. Semih'in pası. Fatih. Top hala Ataşehir City'de. Emircan. Vuruşu, top asfaltta dışarıda. Yıldıray. Ataşehir City tehlikeli geldi Yıldıray. Yıldıray içeriye. Kaleciden güzel bir kurtarış. Ogün. Ogün'ün pası. Ramazan. Kaleci karşı karşıya. Kaleciden güzel bir kurtarış. Bir rakibine geçti Hüseyin. Hüseyin çekemedi son anda. Ogün. Şimdi Ahmet. Ahmet'in pası. Ramazan. Kaleye baktı. Ramazan top ağlarda. Pası Fatih. Şimdi Hüseyin. Pas Semih. Semih'in pası. Kale önünde. Yıldıray. Doğukan. Pası Ogün. Ogün'ün vuruşu. Kaleciden harika bir kurtarış. İkinci pozisyon. Ramazan. Ramazan'ın aşırtması gol. Şimdi Göksu. Göksu'nun pası Hüseyin. Tekrardan Göksu. Pası Yıldıray. Yıldıray. Kale önünde sokuldu. Yıldıray vuruşu, tekrardan kaleci. Rakibinden sıyrıldı Ramazan. Ogün. Pası Ramazan'a. Kaleci karşı karşıya. Kaleciden dönen top. Doğukan. Doğukan'ın vuruşu. Tekrardan kaleci.
Sevim pası Göksu. Göksu'nun ortası içeriye Fatih. İndirdi Fatih. Top asfaltta dışarıda. Okan'ın pası. Ahmet şimdi Ogün'e. Ogün. Ogün'ün pası Ali. Şimdi kale önünde Ramazan'ın topu ağlarda.